Dostlar herkese selamlar. Biz bugün Ubi ile dışarı çıkmayı planlıyoruz. Bakalım nasıl olacak oğlum. <laughs> O da birazcık şimdi bir şeyi hissetti, fark etti böyle bir 3-5 dakikadır annemle kıpırdanıyoruz ortalıkta, işte nasıl çıkaralım, öyle mi yapacağız, böyle mi yapacağız diye. O da birazcık anladı mevzuyu herhalde. Bakalım şimdi heyecanlıyız. Ben heyecanlıyım açıkçası. Dışarı çıkarken annem de yardımcı olacak. Kapıyı açmak gerekecek. Biliyorsunuz hani apartmanda fayans var yerde sürekli. Fayansta da ayaklarımız kayıyor. O yüzden Ubi'yi de kucaklayıp götüreceğiz oraya. Bakalım nasıl bir günümüz olacak. Hep birlikte göreceğiz. Çok fazla uzatmadan bir 10-15 dakika kısa bir gezinti yapıp geri geleceğiz dostlar. Gel. Gel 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 gel. Gel bakalım gel. Gel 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 gidiyoruz. Gel gidiyoruz. Hayda. Gel oğlum. Bak burada burada. Bak bak bak. Aferin oğlum. Gel bakayım buraya gel. Gel. Gel gidelim gel. Gel gidelim. Gel oğlum. Gel abim. Kucaklayayım mı artık? Nasıl yapayım ya? Gelmiyor. Gel gidelim oğlum. Hadi gel gidelim. Kucaklayayım mı ben seni? Gel. Gel gidelim bakalım. Öyle elime de eşidin ha. Gel gidelim bakalım. Oğlum bir şey ittiriyorsun ha. Abim. Oğlum. Gel bakalım gidelim. Bismillahirrahmanirrahim. Sen kapıyı aç. Tamam bizi boş ver, kapıyı aç. Bizi boş ver, sen kapıyı aç. Bak bakalım abim nereye gidiyoruz. Aferin abime. Aferin benim abime. Hı. Dur bakalım abi, bunu da takalım. Hı.
Artık dışarıda neler var Ubi?
Yavaş, yavaş abim yavaş.
Ne başım?
Gel bakalım. Yavaş yavrum, yavaş. Yavaş, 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 yavaş. Yavaş, yukarı çıkma. Aşağı gel. Aşağıya gel. Yavaş yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Heh, tamam. Gel bu taraftan. Ubi. Gel oğlum burada. Gel. Bu taraftan gel. Yavaş oğlum. Yavaş. Yavaş, yavaş, yavaş. Yukarı çıkma. Hayır, hayır. Ubi, yukarısı yok. Yavaş, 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 yavaş. Güzel mi oğlum buralar? Yok yok, gelmez gelmez. Sakin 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 sakin. Ubi. Kuşlar mı var oğlum? Kuş sesleri mi var? Gel bakalım. Gel bakalım. Hı. Bekle, bekle. Şşt, bekle oğlum. Gel buraya. Bekle, bekle. Ey, ey. Ubi. Ubi, bekle, bekle. Şşt. Ey. Bekle, bekle gidiyoruz. Dur. Dur oğlum, dur, dur, dur. Dur bakalım. Haydi bakalım abim eve gidiyoruz.
Haydi bakalım. Hop. Aslan abim benim. Dur yavaş bekle. Bekle oğlum. Bekle bekle bekle. Bekle bakalım. Hı. Eve geldik. Eve geldik oğlum. Hadi gel bakalım biraz da suyunu iç. Suyun nerede? Nerede suyun? Su var mı burada? Gel. Bak bak. Ubi. Gel.
Hoş geldiniz. Nasıl geçti bugün? Memnun musun? Can geldi sana bakıyorum.
Sevdin mi oğlum dışarıları? Gel bakayım gel.
Her gün yürüyüş var bundan sonra.
Yürüyüşe gideceğiz mi bundan sonra? Ha?
Nazlanıyordun giderken ama içeri girmiyordun bakıyorum.
Yürüyüşe gideceğiz mi yine oğlum? Ha, yat biraz dinlenebilirsin artık.
Yoruldun mu canım benim? Yat artık, yat.
Hadi yat biraz abi.
Yat oğlum. O kakaları da yaptın, onu temizlesin abi.
Hadi yat bakalım biraz.
Hadi yat.
Yat abi. Aferin.
Aferin sana.
Aferin abim. Nasıl geçti gezmemiz? Ha? Gezmemiz güzel geçti mi abim? Ha?
Ah, keyfe bak artık.
Gezdik geldik mi biz seninle?
Her gün böyle bir yürüyüş senin.
Gezdik geldik mi oğlum? Evet dostlar, bu videomuz da böyle oldu. Kısa bir video olacak muhtemelen. Belki yürüyüş bölümlerini hızlandırırım da. Şimdi artık ben bir dışarıyı da toparlayıp temizliği yapayım, geleyim. Sonra hatta birazcık da yemek faslında bir de size kemik verme deneyimimizi de göstereyim. Onu da çekeriz, o şekilde tamamlarız sonrasında videoyu. Evet dostlar, az önce yürüyüşten geldik. Yürüyüşten sonra o bir bayağı bir uyudu. Oğlum sakin. Şimdi de uyku sonrası ona bir kemik vereceğiz. Şimdi kemiğini alınca, ya bu kemik de daha önceden bahsettiğim gibi bu şeyler vardı. Yani dana derisinden galiba, sığır derisinden yapılan bir şey. Onunla hem vakit geçiriyorlar hem oynuyorlar. Şimdi aslında size şeyi de göstereceğim ama kemiğini aldığı zaman bizi bir şekilde kemiğine yaklaştırmıyor. <laughs> Anne sen şimdi bu benim ağzına doğru çek istersen. Şimdi ben de oradan... Oğlum ben alayım mı onu? Alabilir miyim kemiğini? Kemiği ver. Bak. <laughs> Oğlum kemiği verir misin bana? Kemiği verecek mi? Neyse hadi tamam, zorlamayalım. Şimdi kayıt esnasında mevzu olmasın. O da rahat rahat kemiğini yesin. Ve bu şekilde onunla oynuyor, oynuyor, oynuyor. Yumuşatıyor. Ondan sonra da bir şekilde kırdıktan sonra da kıtır kıtır yiyor onları.
Hem ona bir eğlence oluyor, hem sonuçta bir besin almış oluyor. Hem bir şekilde dişleri için de herhalde hani onu kırması, çiğnemesi falan faydalı oluyor herhalde. Bu açıdan da güzel oluyor. Neyse anne, sen istersen çok şey yapmayalım. Senin vaktini almayayım. Ben tutayım istersen. Ya da o bir zaten yavaş yavaş götürüyor. Heh, kıracak şimdi. Dişi girdi araya. Ses değişti. Heh, kırdı. Kırılan parçayı da böyle sakız gibi çiğniyor sonra. Yiyor mu oğlum onu? Heh. Ağza bak. <laughs> Neyse dostlar. Ubi kemiğiyle devam etsin. Biz de burada videoyu tamamlayalım o zaman. Bugün onun için de değişik bir gün oldu. Bizim için de değişik bir gün oldu. Zaten artık herhalde bundan sonra dışarı çıkarken çok da bizi zorlamaz. Çünkü bugün ilk çıkarken bayağı bir zorlandık böyle, kucağımıza gelmedi, işte uğraştık, peşinde koştuk, <laughs> yakalamaya çalıştık falan. Ama bundan sonra öğrendi. Kucağa geldiğinde dışarıda bir şekilde temiz havada, açık havada, güneşli bir havada gezebildiğini gördü. İnşallah önümüzdeki günlerde de parça parça çıkarmaya devam edeceğiz. Bu videoda da bizden bu kadar olsun. Videoda kameramanlığımızı yapan anneme de teşekkürler. Siz dostlara da izlediğiniz için teşekkürler. Ubi'ye de afiyet olsun diyelim ve biz müsaade isteyelim dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.